Merhabalar, ben psikolojik danışman Mehmet Emin Sağan. Boğaziçi Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümünden 2019 yılında yüksek onur derecesiyle mezun oldum. Lisans eğitimim boyunca bir lisede ve bir psikolojik danışmanlık merkezinde staj yapma imkanım oldu. Şu an İbn Haldun Üniversitesi'nde klinik psikoloji yüksek lisans eğitimine devam ediyorum. Şu an tez aşamasındayım. Yaklaşık 1,5 senedir İbn Haldun Üniversitesi'nde staj kapsamında süpervizyon eşliğinde danışan görmekteyim. Ergen ve yetişkinlerle bilişsel davranışçı terapi ve kısa süreli çözüm odaklı terapi yaklaşımlarıyla seanslar yapmaktayım. Ergenlerde sınav kaygısı, zaman yönetimi ve planlama becerileri, yetişkinlerde kaygı, depresyon ve benzeri durumlarda psikolojik danışmanlık vermek için Kidolog'da danışan görüyorum. İletişime geçmek için Kidolog üzerinden randevu alabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.